Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün çok mutluyum. Çünkü bundan tam bir ay önce arkadaşlar banlanan hesabımız açıldı. Baktım ki bugün ayın biri arkadaşlar. Dedim ki bundan bir ay önce banlanmıştı. Tam da bugün dedim bir hesabıma bakayım açılmış mı? Tat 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 tat. Vallahi çok mutlu oldum arkadaşlar. Biraz da bana sürpriz olmuştu çünkü unutmuştum bu hesabı ve en sonunda geldi. Ancak işin garip tarafı var. Size şu soruyu sormak istiyorum gençler. Ayın başında banlanan bir hesap düşünün ve bu hesaba nasıl 25 milyon altın ve 25 milyon iksir gelebiliyor? Orası biraz soru işareti, kocaman bir soru işareti. Bir girdim oyuna baktım, dedi ki yeni sezon 25 milyon altın ve 25 milyon iksir ve 250 bin kara iksir verdi. Hani birazcık ganimet de bana sürpriz oldu arkadaşlar. Toplayıcılarımız başına kadar dolu, depolarımız başına kadar dolu ve burada da 5 milyoncuk ganimetimiz var. Yani deli dolu yükseltmelere ganimet harcaması yapacağız. Tabi sizler de güzelinden sağlamından bir 6000 like bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Mutluluğumu arşa çıkarın, böyle zirveye çıkarın. Ve hala kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa abone olup bildirimleri açarsalar beni de çok mutlu ederler. Şimdi gençler, ben videoyu girmeden önce bir hesap kitap yaptım. Ne basabilirim, bu ganimeti nasıl harcayabilirim? Çünkü toplayıcılarımız da var, şuradaki hazine arabamız da var vesaire vesaire. Ve aynı zamanda burada da ekstra 4 kat yıldız bonus etkinliğinden gelecek ödüllerimiz olacak. Şimdi ilk etapta bir laboratuvar çalıştırmak istiyorum. Zaten lig başladığı için hero basamayacağız arkadaşlar. Yani kahramanlardan bir tık uzak duracağız. Ancak kitabımız olduğu için arkadaşlar bir kahraman basıp bitirebiliriz. Şimdi hemen önce bir laboratuvara gelelim. Kahraman basıp bitireceksek, laboratuvarda harcayacaksak o zaman bir ya iksirle basılabilecek bir asker basmam lazım. Kara iksirle de kahraman basmam lazım. Ya da tam tersi laboratuvarda kara iksirle bir birim basıp iksirle de bir kahraman basacağız. O da büyük koruyucu var arkadaşlar. Ben de şöyle düşündüm. Dedim ki burada hibrit saldırılarına birazcık yüklenmek istiyorum. Bu yüzden 240 bin kare iksire direkt basarsa zaten kare iksir sıfırlanıyor arkadaşlar. 240 bin kare iksire bunu basabilirim veya bunu da fullleyebilirim. Böyle kararsız kaldım. Yani ne yapsam ne yapsam, bu 14 gün sürüyor, bu 9 gün sürüyor. Düşünüyorum düşünüyorum. Bence bunu basıp 160 bini bitirelim arkadaşlar. Büyük kitabıyla da bassam mı? Şaka yaptım. Aslında basabilirim ya. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bunu maxladık. Güzel. Bu planda yoktu bu arada arkadaşlar. Buradan da hangi büyüyü basayım? Bunu mu basayım? Bas aga, 7 gün. Tam da ligin biteceği zamana denk gelecek. Kare iksirde fulllemiş olduk arkadaşlar. Sıfırlamış olduk. Şimdi gelelim şuradaki ıvır zıvırları toparlamaya. Burada da 54 bin kare iksir var. Oy. Kalsın ya, bence bu burada kalsın. Ganimete şimdilik ihtiyacımız yok. Gelelim ne basabiliriz? Abicim kitap vardı değil mi? Kitabı direkt şuradaki koruyucuyu basıp ve kitapla bitirsem koruyucumuz 31 seviye oldu. Hayırlı olsunları yorumlar kısmına bekliyorum. 31 level koruyucumuz var. Şimdi 13.000 kare iksirim, 13 milyon kare iksirimiz var. Kare iksir niye diyorum ben, heyecandan ne dediğimi bilmiyorum. <laughs> 13 milyon iksirimiz var dostlar. Şimdi bu iksire de şöyle düşündüm. Dedim ki acaba Acaba bunu bassak mı diye düşünüyorum. 9 milyonu bunu basayım. Tamam mı? Ardından bir inşaatçıya da arkadaşlar kışlalarımdan bir tanesini basayım. 9 gün zaten çok kısa sürecek. Diğerleri 14 günden aşağı değil. O yüzden en kısa basılabilecek şeyleri basıyorum. O yüzden bir tane bunu basacağım. Güzel. Ne kadarcık ganimetimiz kaldı? 4.6 milyon. Tamam, sıkıntı yok. En son kışlamızı basarız. Zaten şimdi basamıyoruz. Lan dur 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 dur. Şuraları toparla toparla. Şuraları, çalı çırpıları kaldırmak istiyorum. Vallahi 5 taş çıktı, güzel. Gelsin elmasçıklar, özlemişim ya. Vallahi özlemişim bu hesabımı. Oh, 6 taş, süper. Süper abicim, elmaslar akıyor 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 akıyor. Güzel, yine elmas 3 taş verdi bu sefer. Gayet iyi, 2 taş verdi. Şurada da bir taş kutumuz var arkadaşlar. O taş kutusunu da kaldırayım. Ve son çalı çırpılarımızı da kaldırmış ki gayet iyi arkadaşlar. Tüm çalı çırpıları kaldırdık ve o 25 elmas geldi. Bir anda dedim ekranda nereden geldi bu 25 elmas? 30 saniye önce bastığım şeyi unuttum ya. Tamamdır. Tüm çalı çırpıları kaldırdık. Güzel elmas kastık arkadaşlar. Şimdi gelelim altına. Abicim altına ne basılabilir? Ben dedim ki şurada bir tane Tesla'cığımız var. Hatta düzenimizi değiştirebilir miyiz? Şuradaki düzene geçelim. Bakın. Şuradaki düzen de bayağı karışmış. Şimdi burada Tesla'mız vardı. Şuradaki 8. seviye Tesla'yı basmak istiyorum. Bu da neredeyse bir haftaya yakın bir süre istiyor. Onu da bastık arkadaşlar. Gayet güzel. Kaldı 19 milyon. Abicim 19 milyon bitmiyor bu ganimet. Duvar basmak istemiyorum bu ıvır zıvırlara. Şimdi şurada 11 seviye, 10 seviye, 11, 11. Şunu basarsam aga 12 günlüğüne nasıl olur? Çok tatlı olmaz mı? Bence gayet güzel olabilir arkadaşlar. O yüzden direkt şunu da bir basayım diyeceğim de bir dakika. Burada 10. seviye büyücü, 10. seviye, 10, 10, 10. Tamam, tüm büyücüler 10. seviye. Hani bir aydır girmediğim için arkadaşlar şu an hatırlayamıyorum savunmaların seviyesini. Böyle kontrol ediyorum. Düşük varsa mutlaka onları basacağım. Tamam, güzel. Bu 16. seviye gayet iyi. 17'ye de basılıyor ama basmayacağız şimdi, bekleyeceğiz. O yüzden direkt şuradaki havanımızda bir basalım arkadaşlar. Gayet iyi. Kaldı mı 9 milyon? Toparla abicim. Etti yine 11 milyon. Gayet iyi. Ağır savunmaları zaten aradan çıkarmıştık hatırlarsanız. Tüm cehennem kuleleri, X-aylarını vesaire bastığımız için şu an hafif askerlerim, hani hafif savunmalarımız kaldı. O yüzden düşünüyorum ne basabilirim, ne basabilirim. Tamam aga, top basalım 9 gün. Bir tane top bastık mı tamamdır. Kaldı bir inşaatçımız. Bu bir inşaatçıya da gençler ne yapacağız biliyor musunuz? Kışlayı basacağız. Kışlayı şimdi basarsak ne kalacak? Hiçbir şey. Bassam mı kışla? 9 gün istiyor. Bas aga gitsin ya. Vallahi bas aga gitsin diyeceğim de şurada oh, tamam. Tam da diyecektim süper barbar basabilecek kara iksirim kaldı mı? Kalmış arkadaşlar, gayet güzel. Onu da bastık, süper barbarlarımızı da basalım, aradan çıksın. Ve şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Kitlenen hesaplarda, mesela kapanan hesaplarda Sanki o hesaplar saldırı yemiyor. Neden mi? Şimdi buraya gelelim. Bak abicim, tekrarlar mevcut değil ama adam buraya sadece bir tane koruyucu bırakmış çıkmış. Bir hafta önce de bu hesapta full ganimet vardı. Adam dalmayı tercih etmemiş. Burada mesela 27 seviye bir kraliçe bırakmış çıkmış. Sadece bir toplayıcıdan 60 bin almış çıkmış abicim. Buradan sadece bak 6 gün, 6 gün önce yapılmış bu saldırı. 6 gün, 6 gün, 6 gün. Ondan sonra 7, 8, 8 ve 21 gün. Bak görüyor musun? 21 gün. Neredeyse arada 13 günlük bir süre var. Bu 13 gün boyunca kimse saldırmadı mı bana ya? 13 gün boyunca. Abicim şu adamdan intikam alabilir miyim? Lan adamın verdiği ganimete bak ya. Adam benden 1 milyon çalmış. Ben adamdan 300 bin mi alacağım? Şundan alabilir miyim? Yok, kalsın. Oy, giden ganimetlere baksanıza, 700 bin var burada. Şurada 600 bin var. Burada da 600 bin var. 800 bin var. 700 bin var. Bakayım nasıl ganimet vereceksin. Lan alacağım ben bunu. Bu adamdan intikamımı alacağım. Bir dakika. Şimdi kral kraliçe büyük koruyucu var. Burasını direkt kral kraliçeden alsak. Zaten toplucular da bu tarafta. Şimdi 1, 2, 3 temizliğimizi yapalım. 1, 2, 3 temizliğimizi yapalım abicim. Adamdan bir de üçlersek var ya, artı 49 verecek bize. Oha. Çok iyi. Şimdi artı 49'u almasak da olur da şimdi bu ganimetini almamız lazım. İntikam soğuk yenen bir yemektir dostlar. Şuradan yıldırımları bir çakalım. Güzel. Birkaç tane daha barbarcık yollarsam tatlı olacak. Şimdi gelelim bu tarafa. Bu tarafı da şöyle temizleyelim agalar. Şu an Zeppelin'i en son bırakırız. Kraliçe, büyük koruyucu. Şuradan askerleri gönder. Şöyle gönder gönder. Abicim şu yıldırımdan bile alırım ben bu kraliçeyi. Tamam mı? Hiç umursamam. Şimdi Zeppelin'imizi de bırakalım. Merkeze doğru ilerlesin. Büyük koruyucunun özelliğini tam büyük koruyucuya kartal topunun topu değdiği zaman basacağım arkadaşlar. Gayet güzel. Şuraya da bir öfke büyüsü, merkezi de alsın. Abicim merkezi de alın. Gayet iyi, kartal topunu da aldılar. Kraliçe hala duruyor. Keşke dışarı çıkmasam be kraliçem. Keşke dışarı çıkmasam be kraliçem. Çok tatlı olacak da. Yani Barbar Kralı takip etse çok daha tatlı olabilirdi arkadaşlar. Ama maalesef Barbar Kral takip etmedi. Duvarda da bayağı oyalandı Barbar Kral. Neyse şuradan bir Barbar Kral'ın özelliğini kullanalım arkadaşlar. Yani kraliçe o duvarda inatlaştı. Resmen inatlaştı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an sadece bir depo kaldı. Kraliçe bir zahmet onu da alırsın değil mi? Bence alırsın. Rakibin barbarı var. Rakibin barbarına bir yıldırım atmamız yok mu? <laughs> Neyse, rakibin barbarını da indirdik, gayet iyi. Koruyucu da güzel güzel aslında temizliğini yaptı. Gayet de güzel ganimet aldık bu arada arkadaşlar. İksirin neredeyse hepsini aldık. Altının da 100 bini kaldı. 780 bin adamdan intikamımızı paşa paşa aldık. 795 bin. 3 saldırı hakkım var. 3 saldırıda 3 yıldız alırsam 2 milyon da bonus gelecek. 56 barbarım var. Ona göre dikkatli kullanmam gerekiyor. Zeppelin'i de durduk yere kullanmasak çok tatlı olabilir. Şimdi etrafı bir temizleyelim.
Etrafı bir güzel temizlemek istiyorum gençler. Şöyle toparla toparla toparla. Buralarda birer tane attık mı? Şuraya birkaç tane atabilirim. Maksat etrafı güzelce temizlesinler diye. Şuraya da birkaç tane gönder. Şuraya da birkaç tane yolla. Barbara da birkaç tane göndereyim. Buraya da birkaç tane yolladık mı tamamdır. Artımızı alırsınız değil mi? İnşallah alırsınız. Alamazsanız geçmiş olsun. GG yıl şey atmak zorunda kalırım arkadaşlar. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Sanki G G G G G G G kaldı. GG'de kaldık. Geçmiş olsun. Ama ben yine bekleteceğim. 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 Güzel. %44. Ya yıldırımlarım nerede benim? Yıldırımlarım nerede? %45. %47. Aga 47. 47 48. 48. Allah'tan dedim bir de düzgün kullanacağım ha. Tamam, %50. %50 güzel, ilk yıldızımızı aldık. Gençler diğer yıldızı da nasıl alacağım biliyor musunuz? Şuraya bir Zeppelin'i bırakalım. Bakalım Zeppelin baba ne yapacak? Zeppelincik şuraya bir öfke büyüsü. Güzel. Merkezi al abicim. Tamamdır. Artıyı da aldık. Gayet güzel. Zeppelin'i bu şekilde çok seviyorum gençler. Yani direkt artıyı alabiliyorsunuz. Garanti garanti yıldız var yani. Gayet iyi. Çıkışımı verebilirim artık. Önemli değil. Ne kadar 200 bin de kasmışız ha. İyiymiş. Ve son olarak bu köye saldıracağım. Tek attım. Ve gençler galiba bu köye saldıracağım. Kardeşimiz Türkmüş. Türk gezgin. Ya kardeşim niye böyle bir hesabım var? Hesap kötü şu an arkadaşlar. Köy binası 12 değil yani. Köy binası 11'deyken birazcık daha geliştirseydin çok daha tatlı olabilirdi. Şimdi şuraya Zeppelin'i bırakıyorum. Gençler naneyi yedik, naneyi yedik, naneyi yedik, naneyi yedik, naneyi yedik, naneyi yedik. Hayır. Hayır, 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 hayır. Aldık. Oy öldü <laughs> korkudan. Lan bunun burada ne işi var? Adam oyunu bırakmamış mı? Bırakmamış demek ki, psikopat. Psikopat. 2 milyon da aldık burada. 2 milyon burada duruyor bak. 5 milyon da burada var. 7 milyon. Tabi bunları harcamayacağım arkadaşlar. Harcamayacağım. Abicim hesabımıza geri dönebilir miyiz? Gayet güzel. Oh be, bir an alamayacağım diye çok korktum biliyor musunuz? Neyse kurtardık paçayı arkadaşlar. Tabi yedekte de bu var ama bunu başka zaman kasarız. Acelemiz yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir ayın sonunda hesabımıza kavuştuk. Bu hesaptan da artık videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.